Rabbimiz Saffat suresinde cennetliklerden, cehennemliklerden bahsederken ardından cennetliklerin konuşmasından bahsediyor. Saffat suresinin 50. ayetinde ihlaslı kullar birbirlerine yönelip sorarlar diyor. İşlerinden biri şöyle der, kısaca anlatayım. Benim diyor bir arkadaşım vardı, ondan bahsediyor işte. Acaba o nerede diye sorunca Rabbimiz de onu gösteriyor. Cehennemde olduğunu görüyor. Ona şöyle derler. Sonra kendisine bakar ve arkadaşını cehennemin ta ortasında görür diyor. 55. ayet. Arkadaşını cehennemin ortasında görür. Ve şöyle veyleder. Korkar ve şöyle veyleder. Allah'a yemin ederim ki az kalsın beni de mahvedecekti diyor bu adam. Az kalsın beni de mahvedecekti. Eğer Rabbimin mağfireti nimeti olmasaydı ben de cehennemliklerden olacaktım diyor. Ayet-i kerimede. Yani bizler kimlerle dostluk kuruyoruz muhterem cemaatimiz? Bizim arkadaşlarımız nasıl, arkadaşlıklarımız nasıl, dostluklarımız nasıl? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İyi arkadaşla kötü arkadaşı misk taşıyan ile körük üfüren kişiye benzetiyor. Körük üfüren. Şimdi sabahleyin gidip bir turşucunun dükkanında otursak akşama kadar üzerimiz turşu kokar değil mi? Üzerimiz turşu kokar. Demircinin dükkanına gitsek ister istemez ateş kokar, is kokar. Yani bunlar olur. Bu örnek tabii. Mesleği aşağılamak değil haşa, yanlış olmasın. Ama bir misvak satan, misk satan, bir koku satan, parfüm satan bir dükkana git otur akşama kadar üzerin sürmesen bile üzerimize mis kokuları yapışır. Sanki sürmüşsün gibi. İşte müminle gezmek, müminle dost olmak budur. Üzerimiz mis kokar. Hayır kokar, güzellik kokar, cennete doğru yürürüz. Ama Allah muhafaza facirle, fasıkla, kafirle, bunlarla oturup kalkıyorsak, günah işleyenlerle oturup kalkıyorsak üzerimiz pis kokar, misle gezen mis, pisle gezen pis olur denildiği gibi Rabbim bizleri iyilerle, mislerle gezmeye nasip eylesin. Ağzında küfür olan, başkasının namusuna bakan, haramlarla uğraşanlardan bizleri uzak eylesin, fersah fersah uzak eylesin. Daima müminlerle suretine baktığımızda ALLAH'ı hatırlatan kişiler bizlere nasip eylesin inşallah.